Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden özel bir video görüntüyle, video kliple yine sizlerle beraber. İkilinin en güzel aşk görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım özel ve özenli bir videonu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi unutmazsınız. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların, aşk dolu, sevgi dolu karelerin devamını izlemek için Dizi Haber kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.